WhatsApp iletişim hattı beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç yetmiş yedi yetmiş yedi.
Ben işte öyle Sakine'yle geçtiğim zaman o da orada geçti bana, dedi ki ben sen ne biçim konuşuyorsun dedi, niye öyle yapıyorsun dedi.
Tüketicinin hakkını arayan tek program Tüketici Hakkı'nda sizlerle birlikteyiz.
Ben tabii ona sinirlendim.
Teyzeciğim bir sus teyze, ne yapıyorsun?
Bana sinirlendim. Alo.
Hakkı teyze sen misin?
Alo.
Alo.
He benim yavrum, ben Sakine'yle konuşuyordum da yavrum, ona bir olayları anlatıyorum yavrum da bir dakika yavrum bir dakika.
E, Sakine ile Sakine teyzeyle konuşuyorken bizi niye tele, te, teyze telefonu kapatınca konuşursun ya.
Ondan sonra ben ona deyince diye öyle bana ters ters baktı, ben tabii.
Şimdi yayındasın.
Alo. Yavrum bir dakika susuver yavrum, bir şey anlatıyorum Sakine'ye ya.
Teyzeciğim yayındayız, sen susacaksın ben konuşacağım. Olur mu öyle şey? Sakine teyzeyle yayın dışında konuş, başka zaman konuş. Madem bizi aradın niye onunla konuşuyorsun?
Ama şimdi orada ama ayıp olur diye evladım ben.
Ama o zaman bizi aramayacaksın teyzem.
Yani neyse tamam aman.
Allah Allah. Neyse, ne yapıyorsun teyzeciğim, iyi misin?
Ne yapayım yavrum işte öyle Sakine teyzenden ee, şey diyoruz da ben şey diye aradım yavrum.
Siz böyle bütün gün bütün gün Sakine teyzeyle beraber misiniz? Ne yapıyorsunuz siz böyle iki kişi sürekli oraya git buraya gel, yani bütün gün ne iş?
Kız kıza geziyoruz yavrum, orada ne, ne var ne yok, orada ne varmış burada ne varmış, vitrinlere bakıyoruz yavrum.
Sakine ile Hakkı ikilisi.
Ondan sonra
Allah Allah.
ondan sonra ya, bugün yavrum ben ilk defa metroya bindim yavrum. Bu metroya ben bindikten sonra Marmara'ya gittik, böyle en son durak hangisiyse dedim oraya gidelim, en çok biz kullanmış olalım dedim yavrum, yani eksik tamamlansın diyerekten.
He. E
Sonra yavrum e, orada bir tane çocuk vardı, teyze dedi şuraya git istiyorsan dedi. O sana dedi paranı e, geri versin dedi. Ben tabii paranı geri versin diyeceğim, tabii versin diyerekten gittim, hakikaten parayı geri verdi yavrum. Niye parayı ben onu soracağım yavrum.
paranı geri mi yüklediler kartına?
Karta böyle makine vardı, it fit fit falan diye böyle karı geri yükledi.
<laughs> Evet. E, e tamam.
Ben e, kötü bir e, yolculuk mu yani kötü bir yolcu muyum yavrum, ben senin paranı almam mı dedi. İyi bir şey mi?
Yo.
Kötü bir şey mi oluyor?
Yani sen
Niye böyle herkese parasını iade ediyorsa sen niye en baştan para alıyorsun? Hiç para alma, bedava gidelim gelelim. Önce parayı al sonra geri ver. Öyle saçma şey mi var?
<laughs> tamam.
Bu yüzden böyle bürokrasi yüzünden bu ülke kalkınabilir mi yavrum?
Tamam. Bir sürü, bir sürü de kuyruk var değil mi teyzeciğim?
Kalkınamaz.
Herkes parasını iade almak istediği için.
He.
Ama teyzem hepsini iade etmiyor. Yani sen ne kadar kullandıysan, kaç durak gittiysen ona göre bir hesabı var. Ee, o
Gene saçma yavrum. Bana en başta desin ki teyze desin kaç durak gideceğim, ben diyeyim, diyeceğim beş durak diyeceğim. Ona göre parayı alsın ondan sonra. Ben ne bileyim bana kaç parayı geri veriyor yavrum, öyle saçma şey var.
ama hayır ama seni ne kadar ama sen şimdi beş durak dersin altı, bir dakika teyzeciğim sen beni dinle bir saniye.
Sen önce parayı alacaksın. Oh, o parayı bak yavrum, beni dinle yavrum bak. O parayı alıyorsun de.
beş durak dersin altı durak gidersin. Olmaz ki öyle. Sen indiğin yerde kaç durak gittiğini elektronik sistem biliyor.
Ben benim ben yavrum ben bu ülkenin vatandaşıyım.
Kart.
Benim dürüstlüğüme güveneceğim. Ben mesela bak yavrum, herkesten alıyor birer lira alsın yavrum. O kadar çok kişi biniyor. O parayı işletiyorlar yavrum.
Evet.
Depo yapıyorlar. Bankaya koyuyorlar. Sonra şak oradan onun faiziyle dünyanın bir şey kazanılıyor yavrum. Bunlara uyarın artık. Bu yaşta artık gelmişsin.
Tamam teyzeciğim, o ayrı mesele şimdi. Onu uyarırız, o başka. Sen bankayla ilgili sıkıntılarını da yine bizi ara. Biz tüketici haklarını e, şey yaparız, aramayı biliriz, e, savunuruz senin hakkını. Ama bu şimdi Marmaray meselesinde e, senin alacak verecek durumun yok. Yani sen tamam haklı, e, iyi bir yolcusun, tamam onu kabul ediyoruz. Dürüstsün. Ama e, gittiğin durak kadar ödüyorsun. Yani gerisi istersen sen kartını iade almayabilirsin. Ben hepsini veriyorum diyebilirsin.
He oldu, ben de öyle hepsini vereceğim. O zaman ben gideyim hibe edeyim. Oraya paraları saçayım trenin önüne atayım yavrum.
Ama sana da yaranılmıyor teyzeciğim, yani geri iade etseler istemiyorsun.
Öyle saçma şey olur.
Hepsini ver diyoruz, onu da vermiyorsun. E ne yapacağız o zaman, sen taksiyle git teyzem benim.
Yavrum işte ona göre bir tane yolu bulunacak öyle aceleyle iş olduğu zaman böyle olur işte yavrum, ona göre çalışacaksınız yani. Siz çalışmayacaksınız, o çalışmayacak, ben mi çalışacağım bu yaşımda sakineyle?
Tamam. Hayır, sen hiç çalışmıyorsun zaten. Sen sürekli Sakine teyzeyle geziyorsun teyzem. Yani otuz tane dairenin kirasını topla ayda.
Yavrum zamanında çalıştık ben.
Nişantaşı'nda hem de.
Kolay yavrum, ben, ben dört koca eskittim yavrum, sen kolay mı onların bütün kiralarını topluyorum koskoca iş anlam.
İşte olan o zavallı adamcağızları olmuş teyzem.
Kimisi kirasını verir, kimi vermez.
Yani hakikaten seni, yani üç tane eskittikten sonra dördüncüsü bir daha seninle nasıl evlendi ben onu da anlamıyorum ya. Neyse. Tamam teyzeciğim, o meseleleri <laughs> o meseleleri tekrar seninle bir akşam bizi yemeğe çağırırsın, orada konuşuruz teyzeciğim.
Onu anlatırım yavrum ben bir ara. He.
Çok teşekkür ediyorum.
Olur yavrum, sen malzemeleri alır gelirsin, ben sana yaparım yavrum yemeğini.
Allah Allah. <laughs> Böyle bir yemeğe çağırıyorsun. Tamam peki teyzem, oldu.
Ben çağırmıyorum, sen kendini çağırıyorsun yavrum.
<laughs> Tamam teyzeciğim, görüşürüz, hadi iyi akşamlar. Çok sağ ol. Sağ ol teyzem benim. Ver elini öpem.